Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox Limon Tanesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Meryem.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Bugün yanımda
Kardeşim var.
<laughs> aslında ben <laughs> ay ben de ben aslında.
Kardeşi. <laughs> Kardeşi Sümeyye var.
Bugün Süme, aynen Sümeyye var yanımda arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu arada uzun zamandır video atmıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
İnşallah böyle bir kırk abone olursam böyle güzel bir video çekmeye çalışacağım. Böyle bir otuzu hele bir otuz beşi geçelim. Daha daha bekliyorum sizler için. Bugün arkadaşlar elli milyondan fazla indirilen bir oyun var karşınızda. Bu arada ben sesleniyorum, kardeşim oynayacak.
Zepeto, zepeto, zepeto.
Aynen Zepeto ara sıra beraber oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun e, istiyorsanız fotoğraf atın, giysilerinizi atın, e, videolar çekin. E, neler yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz, arkadaşlık edebilirsiniz, flowlayabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. O kadar güzel ki arkadaşlar, ben bayıldım. Hatta benim e, genelde herkes virüs olduğundan bunu kullanıyor diye düşünüyorum. O zaman video geçelim. Bu arada arkadaşlar eğer merak ettiyseniz hemen aşağıda, e, yani hemen durun göstereyim. Aa, şurada bir yerde arkadaşlar ismi olacak. Oradan e, yani bakarak indirebilirsiniz. O zaman şimdi Party Game'e bastım. Evet. Bu arada hepsi çok güzel. Şimdi iki round oynayacağız arkadaşlar. İki round'dan sonra bir e, kamera videosu yapacağız. E, videodan sonra ve giysileri nasıl asılır ona bakacağız. Burada zaten başta sizlere öğretiyor.
Bakmam, bak, bana bakmam.
O hepsi güzel kızlarmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videodayız. Seslendim.
Evet. Kamera. Bu, bu arada bu arkadaşlar böyle bir çok büyük bir şey geçiyor. Onu yakalamanız lazım. Yani çekmeniz lazım. Çek. Ya çekemedi.
Aa, çekemedik. Aa, üç yüz tamam, güzel.
Arkadaşlar üç oldu. Bu arada çok ses var.
De.
Ses indiremiyor muyuz? Ay, indiremiyoruz. Ya bizim sesten indirmeyelim. Bu arada arkadaşlar çok ses geldiği için çok özür dileriz. O yüzden biz susuyoruz ve oyunu izleyin. Arkadaşlar kesinlikle karşınızdakini seçin.
Herkes karşısındakini seçiyor sanki. Herkes karşısındakini seçiyor.
Biz öndeyiz.
Hmm, kız kazandı ya. Kız, biz üçüz.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar biz kazanamadık. Ha, tamam.
Üçüncüyüz ama.
Bu arada arkadaşlar sonra nasıl ses kısılır bilmiyorum ama.
Bu kız çok tatlı.
Aa, fotoğraf aldım. Tamam. Tamam, devam edelim.
Evet, devam.
Bu arada arkadaşlar Instagram'da bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Oh, evet arkadaşlar, Roblox Limon Tanesi.
Roblox evet.
Evet, bu oyunda çok kötüyüm. Ay, yanlışlıkla zıpladım. Ay, bildirim geldi arkadaşlar, oyun kraliçesi diye. Ay, zıplayacaktım. Aa! Ah! Ha! Ah! Aa, kız kazandı. Kız oldu ya. Öl öl artık, öl öl öl. Kız hep yanlış yapıyor ya. üç, iki, bir. Kızlar diyor ki de bir arkadaşlar. Finish. Evet. Birinciyiz. İkinciyiz, tamam. İki. Güzel. İki. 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 Oh, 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 oh. Aa, eşit puanlar gibi. Ay, aralarında dört fark var. Şu an çok acayip bir şey. <gasps>
Arkadaşlar şimdi biz bunu bence evet, çık çık oyundan çık.
Niye?
Şimdi arkadaşlar biz bunun sesini kısıp gelelim. Evet arkadaşlar bulamadık. Ay bu arada posterlerimize bakın. Böyle üç tane video attık. Hadi gelin izleyelim bence hepsini. Böyle bu neymiş?
<laughs>
Hiç saçma arkadaşlar yani böyle olmuş ama hani ne olduğu belli değil. Ben
Buna bakalım. Ee,
iki like var. Hatta on dokuz dakika önce atmışız.
um,
Burada Lost in Grace yazıyor orada.
bayağı bir ses var.
Sen mi yaptın bunu?
Evet, ben yaptım.
Bunu da ben yaptım.
Ee, böyle abuk sabuk. Güzel bir şey işte.
Evet. Şimdi şimdi ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Bu kombinimizi yollayalım fakat nasıl? Hani şey yolluyoruz.
Hayır.
Games bu arada nasıl Games kazanır onu da şimdi bu videoda açıklayalım. Çünkü hiç bilmeyenler var ve biz de böyle tam bilmiyoruz ama oynadıkça öğreniyorsunuz diyebilirim.
Burada bakın böyle.
Hmm, çok tatlı olmuş. Like attım.
O zaman ilk ne yapıyoruz? Creator'a basıyoruz.
Ha, iğrenç. Ha, creator, creator,
Aa, bu, pardon buraya basıyoruz arkadaşlar. Bu artı işaretine basıyoruz. Buradan da ilk böyle bir şey seçiyorsunuz yani nerede olsun diye. Delete mesela olabilir. Fantastic.
Flexi. Böyle, böyle bir şeyler ekliyorlar.
Tamam, flex'in ve sonra rengi ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
Nasıl ekliyorlar? Bir şey mi?
Buradan böyle renk yapalım. Böyle renk güzel olur. Sonra next diyelim. Sonra buradan da e, hani ne hangi böyle güzel olsun diye. Mesela Gucci diyorum. Buraya da bir şey yazıyoruz. Mesela oh my god.
Ne yazalım ki?
Hmm, wow.
Kalp yapalım şuraya da. Ee, pek buna bakmayın.
Yani kırmızı kalp.
Kırmızı kalp.
Zaten kırmızı kalp olmazsa olmaz. Sonra Los Rollers.
Release diye bir şey var.
Aynen ona basıyoruz ve işte bitiyor.
Ona basıyoruz ve
Ve sizin e, profiliniz bu arada biz attık. Evet, yeni profilimiz var. E, buradan da işte like atıyorum. Mesela bakın bir elmas. Şimdi gene nasıl elmas bulunur onu, yani nasıl elmas toplayabiliriz onu gösterelim. E, sen yapar mısın? Arkadaşlar Greetings diye, yani quiz, buradan gidip bir şeyler yapabilirsiniz.
quiz.
E, bir dakika dur ya, nereye basıyorduk? Heh, bura.
Şuradan, şu kalpli yerden veya veya buradan
Teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar ne ara? Evet.
buradan veya buradan alabilirsiniz.
Evet, bunu bir yapalım. Arkadaşlar bunu bir saatte yapabiliyorsunuz. Oo.
Aa.
Ya kıracağım.
Aa.
yirmi can. Ay yirmi. Çok güzel bence. Şimdi aynen.
Bunu yapalım.
Arkadaşlar bunlardan e, bir zam kazanabilirsiniz.
Watch. Evet, evet izleyip Aa, dur olmadı. Watch it. İzleyip gelelim.
Ve size böyle bir şey çıkacak.
Marry me. Arkadaşlar burada birazcık kasıyor da.
Bir dakika dur. Ay, yok kasmıyor. Şimdi az sonra şimdi.
Ya dur bir.
<laughs> Olmuyor. Kastı yine arkadaşlar.
Bu hep böyle. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada videoyu kapattık biz. Yani e, durdurduk da.
üst üste kişi bizi takip etmeye başladı.
Aynen üst üste üç kişi videoya başladı.
Aa.
Hatta gelin takipçilerimize bakalım, yani takip edenlere.
Aynen.
Size bu arada e, yazıp Emma yazarsanız arkadaşlar bizi bulursunuz.
O da okul şu an.
Hatta bakın burada görebiliyorsunuz Emma.
Sekiz.
sekiz.
<laughs>
Ben altı zannediyordum. Burada üç profil, üç post gönder, böyle üç kişiyi takip ediyoruz.
Kimi takip ediyorsunuz acaba?
Aynen.
Aa, arkadaş.
Bunun
Ha, bunu arkadaşlarımız değil mi? Biz arkadaşlarımızı takip ediyoruz.
Hı?
Flower, bizi takip eden kişilerimize bakalım. Oo, oo, oo.
Ben kişi takip ediyorum.
Elsa adlı birisi bizi takip ediyor.
Bu arada aslında ben koyacaktım ki kardeşim Emma koymuş.
Elsa'ya bakabilir miyim? Evet.
Ona kızdım bu arada.
Ve ben öyle şey bir dakika koyabiliyorsun ama.
Aa, çok şirin şeyler. Bakın kız bir sürü şey atmış arkadaşlar. Bakın çok takipçisi olmuş.
Oo.
İnşallah bize böyle atıp bir sürü takipçi elde edeceğiz.
Bayağı bir kişiyi takip ediyor.
Aynı zamanda bir sürü gönderi yapmış.
Aynen.
Fakat biz üç gönderide sekiz kişi elde ettik. Bakalım her gün tek üç.
Burada bir sürü iş yaptık ya.
Arkadaşlar bir tane daha şöyle play'lerde başka şeyler de var.
Hayır hayır. Şimdi nasıl o kamera videosu çekilir yapalım. Sonra ne yapalım? Videoyu son, sonlandıralım.
Videoyu bitirelim. Kamera.
Bu arada kameradan bizi görmeyeceksiniz.
Kamera.
Tek ekranı göreceksiniz, merak etmeyin. Ben zaten kendimi hayatta göstermem ve yaptık. Buradan hızlı yapalım.
Belki gösteririm.
Hıp hızlı yapalım.
<laughs>
E, bu arada arkadaşlar iki dakikacık video durdurup gelmem lazım. Ark evet. Arkadaşlar bu arada siz böyle istediğiniz gibi dans yapabiliyorsunuz. Biz How You Like That Play Pretend How You Like That'in dansını yaptık. Ee, şimdi buradan başlatacağım ama arkadaşlar e, durdurup çekeceğim. İstek şu şuraya bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Ay. E, ve oluyor. O zaman biz yapalım gelelim. Arkadaşlar olmadı, o yüzden hemen hızlı başlıyoruz. Arkadaşlar buradan ilk olarak dansı seçiyorum. Yani istediğiniz şeyi ben dansa basıyorum.
Dur bir dur dur.
İstediğiniz her şey yapabilirsiniz.
Aa, neyi seçebilsek? Şöyle.
Bu her şey var burada. Böyle, böyle dans olsun, dans.
Dans yapacaksan buraya bak.
Aynen dans yapalım.
Aa, burada içeride bir hapşırdı.
Çok
İçeride biri hapşırdı.
yok böyle bir dakika, party party party.
Party.
Tam party bir bölüm.
Aha, bu.
Buradan sonra arkadaşlar buradaki e, background'dan arkadaşlar buna basıyoruz ve bir dakika e, şöyle yer seçiyoruz, belirliyoruz arkadaşlar.
Aa, dur dur dur. Dur.
Yani parti böyle parti bölümü.
Hmm. Arkadaşlar parti bölümü.
Ya yok dur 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 bir tane sahne vardı. Bakın bir dakika sahne var. Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Evet çok özür dilerim. Aa şu bak, aa bu. Bak buraya böyle bir tane seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz ve ben şöyle bakacağım, koyacağım. Evet.
E, masa yok ki altında.
Sonra başlatıyorum. Ee, biz başlatalım gelelim. Arkadaşlar denedik olmuyor.
Arkadaş.
O yüzden e, siz öyle yaptığınız gibi sonra aşağıda böyle birkaç tane eşyalar yapabilirsiniz.
Evet.
Zaten çok basit. Yani montaj yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle yapabilirsiniz. Zaten montaj yapmak çok zor bir şey değil. E, ama hani çok zor bir montaj yapınca çok zor oluyor. O zaman ne yapıyoruz? Eğer kanalımıza hala abone değilseniz, değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bu arada arkadaşlar görüşürüz.